Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde üçgen çizimleri konusunu işlemeye devam edeceğiz. Geçen dersimizde hangi üçgenler çizilemez, hangi üçgenler çizilebilir bununla alakalı konuşmuştuk. Şimdi pergel, gönye ve cetvel araçlarıyla çizilebilen üçgenleri bir, biraz daha yakından tanıyacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Önce şu araçları bir kaldıralım ve şu üçgenlerimizi bir hatırlayalım. Neler çizebiliyorduk biz? Üçgen çizimleri için neler gerekiyordu? Bir, kenar, kenar, kenar gerekiyordu değil mi? Yani üç tane kenarı biliyorsak biz bu üçgeni çizebiliyorduk. İkincisi kenar, açı, kenar. Yani iki tane kenarı biliyorsak, ortasındaki açıyı biliyorsak, kenarların arasında kalan açıyı biliyorsak bu üçgeni de çizebiliyorduk. Üçüncü olarak da açı, kenar, açı. Burada herhangi iki açıyı vermesi bizim için yeterli. Zaten iki açıyı biliyorsak dolayısıyla biz üçüncü açıyı da biliyoruzdur değil mi? Yani üçüncü açıyı yüz seksenden çıkararak diğer ikisini toplayıp bulabiliriz. Dolayısıyla burada üç açı ve herhangi bir uzunluk da diyebiliriz. Yani burada illaki kenar olması şart değil. Bu üçüncü maddeye istinaden şöyle bir ekstra bilgi vereyim size. Açı, açı, açıortay mesela. Açıortayın uzunluğu, herhangi bir açının açıortayının uzunluğunu biliyorsak ya da açı, açı, herhangi bir açının e, üzerinden çizilen kenarortay ya da herhangi bir kenara ait kenarortay desek daha doğru olacak. Son olarak da açı, açı ve e, yükseklik biliyorsak, yani ne demek bu? Üçgene dair herhangi bir elemanın uzunluğunu biliyorsak ve iki açıyı biliyorsak biz bu üçgeni çizebiliriz demek. Yani burada açı kenar açıdan kastımızı siz açı, uzunluk, açı şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii biz bu sene şunu yani A K'yı incelesek yeterli. Bununla alakalı şeyler çıkacağını zannetmiyorum ama çıkarsa da uzunluğun bilinmesi üçgenin çizilmesini sağlıyor arkadaşlar. Tabii ki de üç tane eleman bilmemiz gerekiyor. En az üç tane eleman olacak. Bunlardan bir tanesi kenar uzunluğu olacak. Peki biz bunları nasıl çizeceğiz? Hadi birincisinden başlayalım. bir. Kenar, kenar, kenar nasıl çizilir? Evet, şimdi kenar, kenar, kenarı çizmek için ben size bir tane örnek vereyim. O örneğin üzerinden inceleyelim isterseniz. A B doğru parçasının uzunluğu altı santimetre olsun. B C doğru parçasının uzunluğu sekiz santimetre olsun. A C doğru parçasının uzunluğu on santimetre olsun ve bu A B, B C ve A C bir üçgen oluşturuyor olsun. Şimdi bunu biz nasıl çizeceğiz? Evet, burada fark ettiysek üç tane uzunluk var. Bu üç tane uzunluğu e, nasıl çizebiliriz? Önce bir tanesinden başlayalım. Ne gerekiyor bize? Cetvel gerekiyor. Hemen cetvelimizi alıyoruz.
Şöyle bir yere koyuyoruz. altı santimetre uzunluğunda bir doğru parçası çizeceğiz. Şöyle altı santimetre uzunluğunda bir doğru parçası çizdim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapacağız? sekiz santimetre uzunluğunda başka bir doğru parçası çizeceğiz. Bunun A B olduğunu düşünelim. Şöyle noktalarımızı da verelim de sonra karışmasın. Şimdi B C uzunluğunu çizelim. Ne tarafa doğru çizeceğim? B'den şöyle diğer köşeye doğru çizeceğim ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Acaba ben bunu B'ye sıfırı B'ye koyduktan sonra acaba bu cetvelden sekiz santimetre uzunluğu ne tarafa doğru çizeceğim? Yani şöyle mi çizeceğim? Yoksa şöyle mi çizeceğim? Yoksa şöyle mi çizeceğim? Yani on santimetreye denk gelecek şekilde çizmem lazım bunu. on santimetre nereye denk geliyor bilmiyorum. Yani bunu koyup karşı tarafa bir de on santimetreyi çizmeye kalkarsam sekiz ile onun tam ucuca geldiği yeri nasıl bulacağım? Şimdi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. sekiz santimetreyi gözünüzü dikin bu sekiz santimetre uzunluğuna ve izleyin hareketini. Bu sekiz santimetre B noktasının etrafında dairesel bir hareket çiziyor bakın. Bu dairesel hareket bizim için önemli. Yani bu sekiz santimetrenin taradığı bölge şöyle şu bölge bakın. O zaman ben buraya bir yay çizmeye çalışsam, yani şu sekiz santimetrenin taradığı yeri bulmaya çalışsam, bunun için de neye ihtiyacım var? Pergele ihtiyacım var. Pergelimizi alıyorum ve sekiz santim olacak şekilde ayarlıyorum. Şöyle cetvelimi önce bir düzelteyim. Tamam. Şimdi alalım bunu. Sivri ucumuzu sıfıra, kalem olduğu ucu da e, şöyle sekiz santimetre alacak şekilde aralarını ayarlıyorum. Bakın şurada sekiz santimetre olduğunun kanıtı da var. Burada pergelimizin üzerinde kolaylık olsun diye bunu vermişler. Şimdi sivri ucumuzu B köşesine koyacağım ve kalemle şöyle bir yay çizmeye çalışacağım. Böylelikle sekiz santimetrenin geçebildiği bölgeleri taramış olacağım. Evet, şöyle bir birazcık şöyle bir yaklaştıralım. Şimdi bakın taramaya başlıyorum. Bunu yeşille yapalım. Şöyle sekiz santimetre şu bölgelerden geçebilir. Doğru mu? Tamam. sekiz santimetrenin geçebileceği bölgeleri taradık arkadaşlar. Pergelimiz şöyle bir öteye doğru dursun. Şimdi biz on santimetrelik bir uzunluk çizeceğiz. on santimetrelik uzunluğu da A köşesinden çizeceğiz. O zaman bunu da şimdi şuraya koyuyorum. Ve bu açıklığı on santimetre olacak şekilde ayarlıyorum. Evet, şu an on santimetre on santimetre oldu bakın. Bunu götürüyorum. A köşesine koyuyorum. Ve on santimetre olacak şekilde bir yay çizeceğim. Evet, hazır mıyız?
Alalım ve çizelim. Şöyle bir on santimetre. Yani bu doğru parçası şöyle bir bölgeyi tarayacak. Doğru mu? Şu şekilde. Biz bunu eğer pergelle değil de e, cetvelle eğer yaparsak bakın on santimetrenin üzerinden geçtiği bölgeye bakın. Böyle dairesel bir bölge oluşturacak. E o zaman biz şu anda üçgenimizi aslında bulduk. Nerede üçgen? İşte şurada kesişim noktasında C köşesi var. Yani cetvelimizi tekrar alır da şöyle bakın buraya koyarsak on santimetrelik kenar uzunluğunu bulduk bile. Hadi çizelim. Şöyle getiriyorum. on santimetreyi çiziyorum. Sonra cetvelimi alıyorum, buraya koyuyorum. Şöyle bir bakıyorum. Bakın kesişim noktası bu da sekiz santimetrede. Alıyorum kalemimi, sekiz santimetrelik doğru parçasını çiziyorum. Ve işte bakın cetvelimizi artık ortadan kaldıralım. İşte üçgenimiz hazır. Bu üçgenden sadece bir tane vardır. Yani bundan daha farklı bir üçgen çizemeyiz. Gerçek uzunluklarıyla çizerseniz bu büyüklükte bir üçgen elde edeceksiniz siz. İster tahtaya çizin, ister bilgisayara çizin, ister kağıda çizin. Bu üçgen biriciktir. Bundan başka bir tane daha yoktur. Evet, biz burada verilen uzunlukları bir kere daha buraya yazalım. Biz şurada C köşesini bulduk arkadaşlar. A B kenarının uzunluğunu altı santimetre bulduk. B C kenarının uzunluğunu sekiz santimetre bulduk. A C kenarının uzunluğunu on santimetre bulduk. Neler kullandık bu üçgeni çizmek için? Pergel kullandık ve cetvel kullandık. Evet, bu iki araçla kenar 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 üçgenini oluşturmayı başardık. Haydi bakalım şimdi ikinci üçgen kenar açı kenar üçgenini oluşturmaya çalışalım. Kenar açı kenar. Burada en önemli nokta açının her zaman kenarların ortasında olmasıdır. Yani bu A K K ya da K K A şeklinde verilirse açı herhangi bir kenarda olursa biz bu üçgeni çizemeyiz. Yani burada açı mutlaka ortada olmalı. Evet, peki şimdi bunu nasıl oluşturacağız? Bir tane örnek vereyim ve örnek üzerinden düşünelim. A B kenarımızın uzunluğu sekiz santimetre olsun. A C kenarımızın uzunluğu altı santimetre olsun. Yine aynı kenar uzunluklarını verdim ama açıyı bu sefer farklı vereyim. C A B açısının ölçüsü M harfi veya S harfiyle gösterebilirsiniz.
kırk beş derece olsun. Evet, bakın şimdi bu üçgeni nasıl çizeceğiz? Önce çizebilir miyiz? Bu konuda bir düşünelim. A B kenarı verilmiş. A ve B köşeleri var. A C kenarı verilmiş. A ve C köşeleri var. İkisinde de olan köşe hangisi? İkisinde de olan köşe A. O zaman A köşesindeki açı verilmeli bize. Bakın burada A köşesi ortada. O zaman bize A köşesindeki açı verilmiş. Biz bu üçgeni çizebiliriz. Eğer C A B değil de A C B olsaydı mesela bu verilen açı ya da A B C açısı verilmiş olsaydı bu sefer C köşesi veya B köşesi verilmiş olacaktı. Ama burada iki kenarın kesişim noktası A köşesi olacaktı. Ortadaki köşe A köşesi olacaktı. Bunlar verilseydi biz bu üçgeni çizemeyecektik. Peki şimdi bunlar verildiğine göre nasıl çizeceğiz? Öncelikle kenar uzunluğu olduğu için her zamanki gibi cetvel kullanacağız. Cetvelimizde sekiz santimetre uzunluğunda bir doğru parçası oluşturacağım. Evet, şöyle sekiz santimetre çizdim. Peki sonra ne yapıyorum? C A B açısını kuracağım buraya veya buraya. Burada A ve B noktalarını nereye verdiğimize göre değişir durum. A köşesini buraya verelim. B köşesini buraya verelim. O zaman açımız A köşesinde olduğu için önce açıyı kurmam lazım. Peki açıyı nasıl oluşturabilirim? Açı için oluşturacağımız şey açı ölçer. Yani namı değer gönye. Evet, gönyemizi, açı ölçerimizi nasıl kullanacağız? Şuradaki köşeyi, yani şurayı, orta noktayı A köşesine oturtacağız ve sonra şu kırmızı şeyleri kullanarak, bakın şurada da açıyı gösteriyor zaten bize. Açımızı taramaya çalışacağız. Yapalım. Alıyorum bunu, tam A köşesine oturtuyorum. Şimdi kırk beş derecelik bir açı oluşturacağım. Burası sıfıra dayandı. kırk beş dereceyi ayarlıyorum. Harika. Evet, kırk beş dereceden şöyle bir doğru çizebilirim ama ben bu noktada altı santimetrelik bir uzunluğa ihtiyacım olduğu için bir doğru çizmeyeceğim. Çünkü belirsiz bir uzunluğu olacak. Şöyle bir nokta çizeceğim buraya. Bir küçük bir çentik atacağım. Şu şekilde bakın. Yani bu çentiğin üzerinden geçecek bir doğru bu şeklinde düşünün. Evet, peki şimdi ne yapıyoruz? Artık açımızı burada oluşturduk. kırk beş derecelik bir açı var. Şimdi A C kenarını oluşturacağız. Bunun için bunu gene buraya koyuyorum. Ve şöyle bu çentiğimizin tam üstünden geçecek şekilde A C kenarımızı altı santimetre çiziyorum. Güzel. Böylelikle bakın C köşesini de elde etmiş oldum. Ve şuradaki C A B açısı, şu açı kırk beş derece. A B kenarı sekiz santimetre, A C kenarı altı santimetre. E son kenarımızı da artık oluşturmak çok kolay. Yapacağımız şey cetvelimizi koymak ve birleştirmek.
Yani şöyle şurayı birleştirdiğimiz anda üçgenimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. İşte bu kadar. Evet, buranın kaç santimetre olduğunu ölçmedim. Baksam iyiydi. Şöyle bakarsak bunu ölçmenin kolay yöntemi şunu sıfıra dayayıp şunu da şöyle şuraya kadar almak. beş virgül yedi santimetre gibi bir şey çıkıyor. Yani tam sayı çıkmıyor. Ama her zaman beş virgül yedi ise her zaman beş virgül yedidir bu. Yani değişmeyecek. Tamam mı? Bu beş virgül yedi santimetre çıktıysa şayet ben bunu yaklaşık olarak ölçtüm. Bu, bu üçgenin her bulunduğu yerde beş virgül yedi olacak. Hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar. Yani bu üçgen bir tanecik. Evet, bu üçgeni çizebilmek için ne kullandık? Cetvel kullandık ve açı ölçer kullandık. Şuraya notumuzu da alalım. Cetvel ve açı ölçer kullanmış olduk arkadaşlar. Evet, kenar, açı, kenar bu şekilde çizilebiliyor. Şimdi son olarak açı kenar açı üçgeninin nasıl çizildiğine bakalım. Hemen bir örnek üzerinden düşünelim. A B C açısının ölçüsü seksen derece olsun. A C B açısının ölçüsü altmış derece olsun ve B C kenarının uzunluğu yedi santimetre olsun. Bakalım bu üçgeni nasıl oluşturacağız? Burada iki tane açıyı biliyorsak biz üçüncü açıyı zaten bulabiliriz. Dolayısıyla hemen burada B köşesindeki açı verildiği için, C köşesindeki açı verildiği için biz A köşesindeki açıyı yani C A B açısını doğrudan doğruya hesaplayarak başlayalım. seksen altmış daha yüz kırk. O zaman burası kırk derecelik bir açıya sahip olacak. Yani üç tane açısını biz biliyoruz. Bir tane de uzunluğunu biliyoruz. O zaman açı ölçere ihtiyacım var. Bir de cetvele ihtiyacım var. Hemen cetvelimi alıyorum. Ve cetvelimle yedi santimetre uzunluğunda bir doğru çizerek başlıyorum. Doğru parçası çizerek başlıyorum. Evet, yedi santimetre uzunluğunda bir doğru parçasını çizdim. Bu B C kenarı. Hemen isimlerini verelim. B ve C. Evet, bu noktada A B C açısının seksen derece olduğunu düşünerek B köşesindeki açıyı seksen derece olarak yerleştireceğim. Açı ölçerimi alıyorum. Gene şu merkez noktasını B köşesine getiriyorum. Tamam. seksen dereceye ayarlıyorum. Güzel. Evet, burada e, uzunluğunun ne olduğunu bilmediğim bir doğru var. Doğru parçası var. Yukarıda da bunun uzunluğuyla alakalı hiçbir bilgi yok. Başka uzunluk bilgisi yok. Sadece açıları biliyoruz. O zaman burada belirsiz bir uzunluk çizmek zorundayım ben. Yani kalemimi kullanarak şöyle belirsiz bir uzunluk çiziyorum buraya. Ne kadar olduğunu bilmediğim için böyle rastgele uzattım ben bunu. Şimdi A C B açısını çizeceğim. A C B açısı da C köşesindeki açı. O halde ben gene bunu buraya C köşesine sabitleyeceğim. Şurayı sıfıra dayayacağım. Bu taraf, bu taraftaki sıfıra dayayacağım ve buradan altmış derecelik bir açı belirleyeceğim.
elli dokuz, altmış oldu. Güzel. Şimdi gene belirsiz bir uzunluk var burada. Evet bakın şöyle bir uzunluk. Bunlar birleşmediler bile, görüyor musunuz? O zaman ben bunları birleştirmek için cetvelimden yardım alayım. Şunu şöyle alalım. E şöyle uzatalım. Şöyle bakın uzattık. Hatta şuraya alıp biraz şu, şu kısmını da uzatabiliriz. Böyle uzattım. Çok güzel. Evet bakın arkadaşlar, bizim üçgenimiz şu anda oluştu. Biz hangi köşeyi bulduk burada? Biz burada A köşesini bulduk. Peki A köşesindeki açı gerçekten kırk derece mi? Hemen onu bir kontrol edelim. Çizimimiz doğru mu? Evet işte kırk derecelik açıyı burada görebiliyoruz arkadaşlar. Demek ki başarılı bir çizim olmuş. Hemen verilen ölçüleri burada kendimiz dolduralım. Şurası kırk derece. Burayı sonradan bulduk. Asıl bize verilenler B açısının seksen derece olduğu, C açısının altmış derece olduğu ve B C kenarının yedi santimetre olduğuydu. Biz bunu nasıl çizdik arkadaşlar? Gene açı ölçer ve cetvel yardımıyla ölçmüş olduk. Yani bu şekilde bu araçlarımızı kullanarak bu çizimleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani kenar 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 üçgenini oluşturmak için pergel ve cetvel yardımıyla şöyle bir şekil çizebiliyoruz. Kenar açı kenar üçgenini çizerken cetvel ve açı ölçer kullanarak böyle bir üçgen oluşturabiliyoruz. Burada açının mutlaka ortadaki harfte, ortadaki köşede olmasına özen gösteriyoruz. Son olarak da açı kenar açı üçgenini çizerken gene cetvel ve açı ölçer yardımıyla bu üçgeni oluşturabiliyoruz. Gene bu üçgende kenar dışında herhangi bir uzunluk verilirse, mesela yükseklik, açıortay veya kenarortayın herhangi birisinin uzunluğu verilirse de bu üçgeni çizebiliriz arkadaşlar. Evet, çizimler konusu bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.